2020 yılında TKDK yardımıyla tavukçuluk sektörü için başvuruda bulunduk. TKDK'dan projemiz onaylandı. İnşaata 2021'in Mart ayında başladık. Haziran, Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında inşaatımızı bitirdik. Civcivlerimizi aldık. Yaklaşık bize 3 milyon 300 bin lira civarında bir maliyeti oldu işletmenin. TKDK'dan diyelim. 1 milyon 200 bin lira hibe aldık. 2 milyon 100 bin lira yakında kendi cebimizden karşıladık işletmeyi. İşletmemiz şu anda aktif. 30 bin kapasitelik bir işletme. Elazığ'da tavukçuluk sektöründe iki tane firma var. Onlardan biriyle çalışıyoruz. Civcivleri gönderiyorlar. Biz yaklaşık 40 ile 42 gün arasında bakımını biz sağlıyoruz. Isıtma, enerji giderlerini biz karşılıyoruz. Civcivlerimizi tavuk olarak teslim ediyoruz. Yerinden çıktığı gün buraya geliyor. Biz bunlara su içmesini alıştırıyoruz. Yeme yemesini alıştırıyoruz. Özellikle bu sektörün yani içinde olanlar herkes de bilir. İlk 10 günü çok ciddi bir bakım ve titizlik isteyen bir iş. Yani siz kendi evde çocuğunuza nasıl bakıyorsunuz, buna da bakmak zorundasınız. Ben daha 2017'den önce merkezde bir inşaat firmasında çalışıyordum.
Oradan ayrıldıktan sonra geldim, babaya ait bir besi işletmesi vardı. Onu biraz modernize ettikten sonra besi işine başladık. 2017'den beri de aktif olarak besicilik yapıyoruz. Babadan kalma ahırdı. Eski yöntemlerle tamamen insan gücüne dayalı bir işletmeydi. Onu biraz geliştirip biraz daha makineye, otomasyon sistemine dönüştürdük. Şu anda daha iyi. Yani en azından önceden 20 kapasitesi vardı. Şu anda 100 kapasiteli bir işletme. Burada ortalama 150 bin hayvan yetiştiriyoruz biz. 150 bin yılda ortalama 5,5 dönemden yani 150 bin 160 bin civarında hayvan yetiştiriyoruz. Şehir hayatında ben 4 yıl çalıştım. İlk işe girdiğimde benim hiç borcum yoktu. Yeni evlenmiştim. Hiç borcum yoktu. 4 yıl çalıştım. 4 yıl sonunda 40 bin lira borcum vardı benim. Ben şehir hayatından köye geri geldim. Ha, Allah razı olsun. Elazığ tabiriyle koyup gidene rahmet derler. Bir arazi bir şeyler vardı. Yani kendimizi geliştirebilecek imkanlarımız vardı. Biz geliştirdik. Ha, insanlar azmederse kendi köylerinde bir şeyler kazanabilirler yani. Şehirde kazandığından daha fazlasını kazanacaklarına hiç şüphem yok.